17 günlük tam kapanma nedeniyle büyük şehirler boşaldı. Salgın göçüyle Ege'den Akdeniz'e, Marmara'dan Karadeniz'e sahillerdeki manzara hemen hemen aynı. Zira yazlıkçılar sezonu bu sene erken açtı.
Hem pandemiden hem de 17 gün evde kapalı kalmaktan kaçtılar. Yazlıklar doldu. Burası İstanbul'un yanı başındaki Kocaeli Kerpe.
Uzaktan da çalışabildiğim için ve 17 günlük bir kapanma olacağı için hava da güzel olduğu için açıkçası İstanbul'da eve tıkalı kalmak istemedim.
Buranın havası güzel, temiz. Evde kapanmaktansa burada deniz kenarında yürüyüş yaparız, ormanda gezeriz.
Ege, Akdeniz, Marmara ve Karadeniz'de tüm sahillerde manzara aynı.
Bir beyefendi tek başına sahilde şu anda koşu yapıyor. Çok uzun bir yerden geliyorsunuz herhalde.
Evet. Kolay gelsin.
Bugün yasak var.
Evet.
Siz dışarıdasınız.
Küçük bir koşu yapıyorum. Kısa bir koşu yapıyorum.
Yasak ne olacak?
Zaten şurada oturuyorum. Yaklaşık bir 2 kilometre koşup geleceğim.
Sadece koşanlar değil, parklardaki spor aletleri de revaçta.
Çok şikayetimiz var artık yani bıktık usandık bu Covid ne zaman bitecek diye onunla uğraşıyoruz. Ama bu yasaktan bıktık usandık yani. Artı bu kadar da değil yani tek Covid olmamak için yapmadığımızda işkence olmadı. Yani işkence kalmadı, görmediğimiz işkence.
Yazlıkçılardan bazıları görmüş olduğunuz gibi aletlerde spor yaparken burada bir hanımefendi çocukluğuna dönmüş olmalı ki buradaki salıncakta sallanmaya çalışıyor.
Yakın çekme oğlum, çizgiler miskiler çıkmasın. Bize artık yeter ya. Biz 65 üstüyüz. Yazık, yazık günah yani. Bunlar yasak olmamalı.
Kimi ise torunlarıyla oyun oynamak ve temiz hava almak için sahilde.
Bip, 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 bip.
Dede de işe kaptırmış kendisini.
Yasak buralarda fazla yok.
Tabii yazlıklarda kısıtlama kurallarını ihlal edenler değil, kendisini bahçesine veren, sebze ekip vakit geçirenler de var.
Bakın burada beyefendi toprağa çapa yaparak otları temizliyor. Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne yapıyorsunuz?
17 günü bitirmeye başladık. İnşallah devam edeceğiz böyle böyle.
Roka, maydanoz.
Ben burada marul görüyorum.
Evet, marullarımızı.
Soğan var.
Burası hep maruldu, ıspanaktı buralar. Buraya salatalık yaptım.
Oo güzel.
Evet, buraya vereceğim duvara böyle.